Evet sevgili konuklar, sevgili misafirler yine güzel bir akış içerisinde şarkımızı okuyacaktık ama vaktimiz az. Mustafa ben teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Abi hoş geldin. Otur Sağ, Ben de mikrofonum bu mu? Evet. Bu çalışıyor mu? Çalışıyor. Çalışıyor. Nasılsınız? Şöyle. İyisiniz. Siz çok nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun. Mustafa Efendi. İki gün önceki bir internet sitesinde Efendim abi? İbrahim Tatlıses benim dostumdur. Beni otele davet etti. Otelde kalıyoruz. Evet. Doğru mu böyle? Hayır. Değil mi? Değil. Ulan şerefsiz bak sana söylüyorum. Bak. Sen buradan kovuldun. Sen buradan kovuldun. Yok öyle deme. Benim ismimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok. Seni burada elime alırsam... Seni feriştahın çocuğu elimden alamaz ama bu oruç ağızdan Sana söylüyorum bir daha bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin bir Bu arkadaşlar Program yapıyorlar Dışarı dış yapım bunlar Senin bizimle olan problemimizi bilmiyorlar bilmedikleri için ben de şimdi açtım canlı yayında seyrediyorum Tamam mı? Tamam abi Benim adımı bir yerden kullanmayacaksın bir Ben kullanmıyorum ki abi La kullanmayacaksın sen ne yaptığını bilirsin Sana adam gibi söylüyorum Bir daha bu televizyonun sokağından dahi geçmeyeceksin biz seni kapıdan kovuyorlar, pacadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun? Nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim. Bir, ben senin dostun değilim, arkadaşın da değilim. Sen sadece burada program yaptın. Buradaki programı beğenmediğin için de gittin. Hemen şimdi kalkıyorsun, programı da terk edip gidiyorsun. Hadi güzel kardeşim. Hadi. Saygılar. Saygılar. Buyurun. Dışarı Buyurun otur, kusura bakmayın. Abi çok.